Hoppala. <laughs> Miray, merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Hadi bakalım. Oo, ne bu Miray? Bir gemi mi? Korsan gemisi. Çık gemiye, el salla. Merhaba kaptan.
Merhaba.
Sen ne yapıyorsun Miray?
Ben korsanım.
Hii, bakayım. Merhaba korsan.
Merhaba.
Hadi gemiyi yüzdür. Önünden tut yüzdür. Deniz de orada. Hadi yüzdür bakalım. Gel kaptan Miray. Miray C. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Hadi gel dışarı çık buradan. İstersen merdivenden çıkıp kaydıraktan kayabilirsin. Hadi gel. Koş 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 koş. Küçük bir köpek de geliyor. Ay kocamanmış. Neresi küçük? <laughs> Koş Miray, koş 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 koş.
Beni yakalamazsın korsan.
Ben bir korsanım. Gemine bineceğim. Merhaba. Miray, orada turuncu kaydırak var. Kaysana denize karşı.
Benim adım korsan.
Merhaba korsan Miray.
Yakalamazsın dedim de.
Kumda mı gezeceksin? Hadi gel kayalım.
Aa, benim
Koş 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 koş. Koş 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 kızım. Ay dikkat et anneciğim.
adım korsan.
Gel korsan Miray, gemine bin. Vay.
Sen çıkamazsın ki.
Ben oraya çıkamam evet. Miray el salla. El salla. Wow. Harikasın Miray. Miray, şuradan baksana bize. Miray, buradan baksana bir. Bakayım. Ay merhaba Miray.
Çekilin oradan, çekilin.
Ay tamam çıktık.
Ben çekilin, geliyorum.
Tamam tamam, gemi üstümüze üstümüze gelmesin.
Kaydıraktan kay.
Vay.
Çek.
Nasıl yüzüyorsun?
Kaptan kaydırağa binemez. <laughs> Hadi Miray. <laughs> Anne kaçtı. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Hayır Miray, hayır Miray. Ay, yakaladı beni ya. Arkandan geliyorum. Geliyorum arkandan. Hoppala. Ben de geleyim mi? Miray, Miray, Miray. Hoppala. Oh. <laughs> Hadi. Ne annem o?
Hazine de bulacağım.
Hazine mi buldun? Keşke getirseydik küreklerimizi. Kaz kaz çabuk. Çabuk kaz anneciğim.
Anne, ben böyle getirdim.
Efendim. Korsan Miray, ne yapıyorsun? Kum kaldırdın hep. Şimdi seni yakalayacağım. Kaçma benden. Uy, uy, uy. <laughs> Kaçma benden. Kaçma, kaçma. Gel buraya. Seni korsan Miray. Bak kaydırağa çıkıyor. Bak gel. Gel. Yakaladı, yakaladı, yakaladı. <laughs> Miray neredesin? Miray beni bulamaz. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaçma benden. Kaptan Miray. Miray. Kaçma benden, kaçma. Yoruldun mu? <laughs> Ben gemiye biniyorum. Ben bir korsanım. Geliyorum.
Yasak orası.
Neden?
Çünkü giremezsin.
Orası senin mi?
Evet.
Şimdi gemiye bu taraftan geçeceğim.
Hayır, orası olmaz.
Deden geliyor Miray. Deden geliyor. Bak deden nerede? Miray deden nerede? Bak karşıda deden. Bak bak bak. Koş. Koş dedene sarıl Miray, koş. Kaptan Miray, ben gemiye gidiyorum. Koşuyorum, koşuyorum. <laughs> Allah Allah. <laughs> Yapma yapma. <laughs> Allah, kaptan sinirlendi. Ne oldu kaptan?